Paralar görmek istiyoruz. Evet. Destek
Ben kendim anlatıyorum. Ben, ben hiç problem çıkarmam bu konuda.
Yarın gelse ben burada işte bulamam ben.
Bulamazsın. Orada
Ben bir tas yeter. Getir.
Sanatçılara sahneye.
Bana bak erkek. İbrahim Güllü'den elli milyon sağ olsunlar, var olsunlar, alkışlıyoruz.
Tamam mı basın arkadaşlar? Tamam. Alalım abi baş.
Pehlivan, neslinizde pehlivan. Size derler pehlivan oğlu pehlivan. Analar çeker zahmeti, babalar bilir kıymeti. Cenab-ı Hak ihsan eylemiş Türk milletine iman ile kuvveti. Dinimiz ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti. Allah Allah illallah. Muhammedun Resulullah. Yiğit Avdan köyünün yıldızlı baş pehlivanlarına alkışlarla diyelim maşallah.
Evet değerli,
Davulcular, davulcular uyuyor mu?
değerli güreşseverler, yine Aslı Nesli Yeşilbayır'ın evladı Tevfik Konukçu amcamızdan da yardımları geldiler. yüz milyon, yüz milyon Tevfik Konukçu amcamızdan Allah razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Durmuş Ali Güvercin'den baş pehlivana elli milyon, elli milyon. Evet. Değerli güreşseverler, şu anda Aslı Nesli Yeşilbayırlı Emlakçılar Kralı Recep Dede'nin yanındayım. Evet, şu an parayı Reşamız Sayın Sadullah Özdemir abimizin yanında dedi ki bayramdan az sonra biz ağalığa çıkacağız. Gerekirse ağalığı alacağız. Gerekmezse yine bugün buranın en büyük bağışını yapıp derneğimize yardım edeceğiz dediler. Ben de Sayın abimizden yüz milyon, yüz milyon. Baş pehlivan Erol Kuru'ya da ayrıyeten elli milyon, elli milyon dedi. Sağ olsunlar, var olsunlar. Recep Serası domates patronu Recep Korkutan abimizden yüz milyon, yüz milyon. Evet, yine Er Meydanı'nda güreşen çakma baş pehlivanların ağası Sayın Süleyman Topçu'dan yüz milyon, yüz milyon. Evet, yine Sayın Yaşar Güllü abimizden yüz milyon, yüz milyon. Sayın
Üç oldu ben bu derde düşeli, düşeli. Üç oldu ben bu derde düşeli, düşeli. Yumurtanın kulum yok, gözlerimde uykum yok. Sürgünü çekemem, hiç kimseden korkum yok. Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı. Sarısından fayda yok, kaç gel gece yarısı.
Taştan taşa gezerim, ince boncuk dizerim. Taştan taşa gezerim, ince boncuk dizerim. Alacaksan al beni, ay ben ağamdan güzelim. Alacaksan al beni, ay yarim, ben ağamdan güzelim. Dere boyu dağınık, bugün hava yağmurlu. Dere boyu dağınık, bugün hava yağmurlu. Kızın gönlü var emme, anneciğim anasında canı. Kızın gönlü var emme, ay yarim anasında canı. Kaya dibi kar imiş, hele hele yar. Gün doğmadan erimiş, öldürdün beni. Otuz iki meyvanın hele hele yar. En güzeli yar imiş, yandırdın beni.
Öküzün arabacak, hele hele yar. Devlet asker alacak, öldürdün beni. Devlet asker alacak, hele hele yar. Kızlar bize kalacak, kandırdın beni.
Alkışlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Gençlik Spor Kulübü Halk Oyunları.
En güzel avdanlar için olsun dedi. Coşkuyla alkışlıyoruz değerli abimizi. Sağ olsun, var olsun. Evet, şu an yirmi bir milyarda güreş ağalık ihalemiz devam ediyor. Mustafa Ateş ve Emine Ateş.
Herkes sana izliyor. Herkes. Bak bak, develer geldi. Develer geldi bak. Gitti ben. Bu arada ben çekeceğim diyor.
Orayı sevdi herhalde.
Yani yapacak arkadaş adam çıkarsa çıkarır diye.
Evet değerli güreş severler, değerli misafirlerimiz, Almanyalı iş adamı Sayın Mustafa Ateş ve Emine Ateş çekildiklerini beyan ettiler arkadaşlar. Hayırlı olsun dediler. Değerli abimizden yardımlarını bekliyoruz. Evet Mustafa abi, ne vereceğiz derneğimize? Ağla oturmanın bir ağırlığı var. Aramızda hallederiz dedi. Değerli abimizi coşkuyla alkışlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet yine. Evet benim yaşım daha genç diyor. Dumanlar, Dumanlar kerestelerin sahibi iş adamı Sayın Mehmet Duman'dan, mobilyacı Mehmet Duman'dan ağalıktan çekildi ve beş yüz milyon lira teberrü verdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet yine iki kişi kaldı baş pehlivanlığa. Yine Pala, Pala Pehlivan lakaplı Hüseyin Güllü abimin yanındayım. yirmi bir milyarda Pala Hüseyin. Evet Hüseyin abi. Evet. Evet Pala Hüseyin abim, değerli güreş severler. Şu anda Avdan Mermerlerin, Avdan Taş Limited şirketlerinin sahibi Sayın Ömer Aydın da şu anda yirmi bir milyar, doğru mu? Evet, bu Sayın Başkanım görüyorsunuz burada kalabalıklar verdi, vekillerimiz buradaydı. Bu ağalık yirmi bir milyara gitmez. Eğer izin verirseniz ben de cazgırlık payımı koymak istiyorum buraya.
yirmi beş.
O zaman, o zaman mini bir referandum yapalım. Sevgiler seyirlik değil, ömürlük olsun. Bugününüz dünden, yarınız bugünden güzel olsun. Bir gün ağlarsanız o da mutluluktan olsun. Güreş ağalığı Ömer abimize yirmi bir milyara değil yirmi beş milyar hayırlı olsun mu? Olsun mu?
Olsun.
Sayın Başkanım olsun mu? Güreş ağalığı ihalesi, şenlik ağalığı ihalesi yirmi bir milyara değil yirmi beş milyara Avdan Mermerlerin sahibi Sayın Ömer Aydın'a hayırlı uğurlu olsun, alkışlıyoruz. Dur dur. Evet, ağalarımı bırakmıyorum. Bir de kendim için bir anons yapacağım şimdi, kendim için. Evreşe'nin yolları dardır. Sulanmayan ağaçların gidin bakın dalında meyvesi azdır. Şenliğinizin cazgırı Bayram Ali Dede'ye güreş ağlarında şöyle mavi mavi yüz baklotlar hak mıdır? Hak mıdır? Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Cazgırımızı görelim. Salih neredesin?
Buradayım ben abi.
Evet. Mavi mavi yüz baklotlar gelsin. Evet.
Hadi.
Evet Salim. Evet. Dur. Alkış, alkış, alkış. yirmi beş milyar lira bugünün güreş ağası oldu. Avdan Mermerlerin sahibi Sayın Ömer Aydın ve